Geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fakir. Arkadaşlar, çok fakirim ya. Öf. Çok fakirim. Karım burada. Çok fakiriz yani arkadaşlar. Yani bir iş bulmam lazım. Öf. Öf. Arkadaşlar, sadece burada bir tane deri setim var. İşte burada. Ve arkadaşlar, bir tane daha 9 tane elmasım var. Çok fakiriz ya arkadaşlar, çok. Bu setlerimi giyeyim. En azından onlarla savunuyorum. Tamamdır. Meray karıcığım. Ben gidiyorum. Biraz iş bulmam lazım. Tamam mı karıcığım? Tamam fakir, dikkatli ol aşkım. Merak etme beni bari Miray. Haydi gidiyorum ben. Öf arkadaşlar. Öf, çok fakirim. Çok. Şu şehrin güzeline bakın bir. Öf. Şurada ne güzel oyun parkları var. Benim şu evime bakın. Fakir evi. <laughs> Çok fakir. Çok. Neyse, bir yerden iş bulmam lazım. Arkadaşlar, siz de beni seviyorsanız kanala abone ol, video like atın arkadaşlar. Haydi bakalım. İşte arkadaşlar, bakın şunlara. Çok güzel. Köylülere bakın. Nasıl da eğleniyorlar. Bense üzülüyorum. Hiç param yok. <laughs>
Ne oldu fakir? Neden ağlıyorsun?
Sana ne be? Sana ne? Allah Allah. Şu elmas sete bak. Ne güzel. Benim üstümde deri set var. Neyse ya. İş arayayım. Öf arkadaşlar, öf. Şu sanırım şehrin sahibi. Evet, aynen öyle. Şehrin sahibi o. Merhaba, bana bakar mısınız? Bana biraz elmas verebilir misiniz?
Git başımdan lan. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım. Pis fakir, git buradan.
Öf, tamam ya, tamam. Herkes de çok kaba zaten. Öf. Gideyim evden o 9 tane elması alayım. Ve marketten biraz yiyecek alayım. Çabuk çabuk çabuk. Bir an önce eve gideyim arkadaşlar.
Öf öf. Çok fakirim çok. Benim topraktan evim var. Köylüler ne kadar da zengin yıllar ya. Ben çok fakirim çok. Öf öf. Arkadaşlar siz de bana yardımcı olmak için kanala abone olun, video like atın. Bildirim zilini de aç. Evet. Geldim eve. Ne oldu fakir? Neden döndün eve? Ya Miray, ben elmasları unuttum, alayım. Tamam fakir, al işte o sandıkta. Tamam Miray. Evet, işte aldım. 9 tane elması acaba ne kadar yiyecek alırım? Bilmiyorum. Öf öf, çok fakirim. Karımla ikimiz çok fakiriz. Canım karım benim. Miray. Onu çok seviyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben de marketten biraz yiyecek alayım. Acaba market nerede? Çok güzel oyuncaklar var. Çok. Keşke şu elmas set benim olsa. Asla olmaz, asla. Ben çok fakirim, çok. Öf öf. Çok fakirim ya, çok. Köyleri ne kadar da zengin. Öf, market neredeydi? Sanırım şu. Bir bakayım. Market mi? Acaba? Ha? Oley ya, ne güzel köylüler eğleniyor. Bana bakın, ben de bir kere buraya binebilir miyim?
Git başımdan pis fakir. Paran yok, buraya binmek istiyorsun.
Ya lütfen yalvarırım. Ben de binmek istiyorum lütfen.
Git başımdan pis fakir, git.
Tamam ya, tamam. Öf öf. Ne kadar da kabasınız köylüler, ne kadar. Göstereceğim ben sana köylü, göstereceğim. Demek sen salmıyorsun oyun oynayayım, öyle mi? Göstereceğim ben sana, göstereceğim. İşte sanırım marketçi bu.
Oo.
Oo fakir merhaba.
Merhaba dostum, merhaba. Bana biraz yiyecek verir misin?
Tabii ki veririm. Kaç elmasın var? Peki ne almak istiyorsun?
Ben pişmiş tavuk istiyorum. Var mı acaba? Var tabii.
Tamam o zaman. Hadi hadi bakayım. 9 elmasa kaç tane veriyorsunuz?
9 elmasa 3 tane pişmiş tavuk veriyorum.
Tamam o zaman. Bana 3 tane pişmiş tavuk ver. Tamam. Tamam mı?
Tamamdır, at şu 9 elması bakayım.
İşte atıyorum. Al bayım. Biraz bekleyeyim lazım değil mi?
Evet, biraz bekle. Şöyle pişmiş tavuk etlerini pişirteyim. Sonra sana vereceğim. Tamam mı fakir?
Tamamdır dostum, tamamdır. Ben seni burada bekliyorum. Şöyle oturayım şuraya. Tamamdır. Öf öf. Aradan zaman geçti. Bu tavuk daha pişmedi mi ya bayım?
Pişti fakir, pişti. Al, atıyorum sana, al.
Tamam hadi bakayım.
Al fakir, ben sana bir tane hediye veriyorum.
Gerçekten mi? Çok sağ ol bayım, çok sağ ol.
Bir şey değil fakir, ne demek?
Neyse ben de eve gideyim ya. Çok iyi bakkalcı. Çok. Şunlar hepsi kaba, hepsi. Ama bir gün ağızlarını burunlarını kıracağım. Bir tek yani içinde şu marketçi olan. Ne bakıyorsun lan bana köylü?
Git başımdan fakir. <laughs>
Demek sen gülürsün ha. Şimdi senin ağzını burnunu kırayım mı?
Hop, ağır ol bakalım, ağır ol. Sakın köylülere zarar verme, yoksa seni öldürürüm. Tamam mı lan?
Tamam tamam. Öf öf. Hepsi çok kaba hepsi. Neyse ben de evime gideyim ya. Öf öf. Hepsi ne güzel eğleniyorlar. Bense çok fakirim çok. Ne güzel şehir çok. Öf öf. Çok fakirim çok. Neyse evime doğru gideyim. Mira'ya göstereyim ne aldıklarımı. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel. Köylüler burada eğleniyor. Bense hiç eğlenemiyorum. Hiç. Hiç elmasım yok. Hiç. Keşke benim de 64 tane elmasım olsa ve ben de şuraya binsem. Ama yok işte, yok.
Öf öf, neyse. Evime gideyim. Şehir ne kadar da büyük ya. Evime gideyim ben. En iyisi. Öf öf. Çok kaba köylüler, çok kaba, çok. Miray'a 4 tavuk pişmiş et. Pardon ya, Miray'a 2 pişmiş et. Bana 2 tane pişmiş et. Yapacak bir şey yok. Paylaşmalıyım Miray'la. İşte benim fakir evim orada. Gideyim bir an önce eve. Öf öf. Çok fakirim, çok. Şuna baksanız arkadaşlar. Topraktan evim var. Öf öf. Miray karıcığım, ben geldim. Ne oldu fakir, yiyecek aldın mı? Evet aldım. Pişmiş tavuk eti aldım. Tamam fakir, tamam. Tamam, ben neyse yemeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, biz de videonun sonuna geldik. Sizler de kanalımıza abone olun. Video like atın arkadaşlar. Ve bildirim zilini açın. Haydi bakalım. Beni seviyorsanız bunu yapın arkadaşlar. Video like atıp kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Haydi bakalım arkadaşlar. Böyle bizi desteklemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.